İşte Sayın Cumhurbaşkanı dün dedi ki 128 milyar dolar kasada duruyor. Bir taraftan da toplamaya çalışıyoruz.
Kasada para yok. Nasıl duruyormuş? Söylediğimiz şey net rezervler. Şimdi brüt rezervler var, net rezervler var. Bu 128 milyarın azaldığıyla ilgili belirleme net rezervlerdeki azalıştan kaynaklanıyor. İşte bir buçuk sene içerisinde bir bakmışız ki net rezervlerimiz eksi şu anda 45. Eksi 45 milyar dolara düşmüş. Halbuki bir ara 90 milyar dolar civarındaydı net rezervler.
Evet.
Net rezervler 90 milyar dolardan eksi 45 milyar dolara düşmüşse işte bu arada kaybolan miktar 128 milyar dolar yapıyor. Çok sade ve net soruyor muhalefet. Sayın Cumhurbaşkanım, sayın hükümetim, bu azalan ve buharlaşan, nereye gittiği belli olmayan bu 128 milyar dolar nerede? Söyle.
Siz biliyor musunuz efendim bunu?
Söylemiyorlar ki nereden bileceğim? <laughs> Söylemiyorlar. Diyorlar ki ser veririz sır vermeyiz diyorlar. Kime verdiler? Kime aktardılar? Belli değil, söylemiyorlar. Ve söylememe konusunda ısrar ediyorlar. Zaten gizledikleri şeyleri fazla kurcalarsan bu sefer de bu devlet sırrıdır, bu banka sırrıdır, bu ticari sırdır diye devlet sırlarını ifşa ediyorsun diye terörle iltisaklı hale getiriyor. Hükümetin herkesi yamamaya yaklaştırmaya çalıştığı iki terör örgütü var. Bir FETÖ, iki PKK. Canı sıkıldığı zaman aman devlet sırlarını ifşa etmeye kalkıyorsun sen FETÖ'cüsün. Öbür taraftan aman sen devlet sırlarını, ticari sırları, banka sırlarını ifşa etmeye çalışıyorsun sen bilmem PKK'lısın. Neden yapıyor bunu? Gizlediği şeyleri kimsenin görmemesini sağlamaya, konuşmamasını sağlamaya.
Ama bu para trafiği dolar üzerinden olduğu için bu Amerika'nın yani dolar trafiği, Türkiye'ye giren, Türkiye'ye çıkan paralar bu TL değil ki.
Amerika hepsini biliyor zaten.
Yani Katar'dan bize gelen para Londra üzerinden Swift olup Türkiye'ye geldiğinde nasıl geldiğini Amerika bilmiyor mu? İngiltere bilmiyor mu bunu?
Biliyor.
Biliyor tabii.
Amerika biliyor. Amerika hangi ülkede kimin ne yaptığını biliyor.
Bu Biden bizi ondan mı aramıyor?
Nerelerde para dolaştırdığını biliyor. Biliyor ama bunu o ülkeyi kullanmak için koz olarak bulunduruyor elinde. Yani şantaj derler ya, bir anlamda o. Ve açık söyleyeyim, ben sayın hükümetin ve ailesinin mal varlığının Türkiye açısından bir milli güvenlik sorunu haline geldiğini düşünenlerdenim.
İkide bir aman senin ve ailenin mal varlığını inceleriz ha diye ABD'den tehdit ediyor. Aman bak bu Halkbank davasında senin açıkların var. Buradan defterini düreriz ha diyor. O kadar tehdide rağmen, o kadar söylenen dışarıdan gelen bu fırtınalara rağmen her ülkeye ağzına geleni söylemekten hiç çekinmeyen sayın hükümet maalesef ağzını açıp gık demiyor. Şeyi hatırlayın, Trump'ı.
Tabii.
Dünyanın hakaretini yaptı Trump. Mektup gönderdi.
Mektup gönderdi.
Dünyanın hakaretini yaptı. Aptal olma diyor. Aptal, aptal anlamına gelen şeyler söylüyor. Ve tek bir cümleyle dahi olsa cevap vermedi. Niye vermiyorsun cevap? Çünkü orada bir mal varlığı şeyi var. Tehdidi var. Bireysel bir tehdit var. Ama o bireysel tehditle ülke politikaları blokaj altına girmişse o siyasetçinin bırakması lazım. Çünkü artık kendi mal varlığı, kendi içinde bulunduğu durum ülkenin milli güvenliğini tehdit edecek düzeye gelmiş demektir. Bunu yapmıyorsa orada artık kamusal mantık, kamu menfaatine, millet menfaatine, ülke menfaatine politika göremezsiniz.
Efendim her ayın 18 ya da 16'sında Merkez Bankası Para Piyasaları Kurulu'nun açıklamasına fokuslanıyoruz. Mesela 18 Mart'ta Naci Bey ne yapacak? Para Piyasaları Kurulu ne karar verecek diye bakıyoruz. Şimdi ben bu kadar büyük sorunun da tek bir Merkez Bankası Başkanı'na yüklenmesini açıkçası doğru bulmuyorum. Ahlaki de bulmuyorum açıkçası. Çünkü bu kadar da olmaz. Yani ne yapacak Naci Bey faiz oranı? Faizi dışında Merkez Bankası'nın ne silahı var ki? Şimdi Ali Ekber Yıldırım'ın deyimiyle yurt dışından gıda ithal ederek gıda enflasyonu aslında ithal etmiş oluyorsunuz. Tarım Bakanı'nın açıklamaları üretim yükselmiş ama maalesef tarımda çalışan insanların sayısı yarı yarıya düşmüş. Tarım ürünlerimiz, Konya milletvekilisiniz, bölgeyi çok iyi biliyorsunuz.
Evet, evet. Çok zor.
Yani kendisi üretmeden, her şeyi dışarıdan ithal ederek yaşarken Naci Ağbal'ın tek başına Merkez Bankası Para Piyasaları Kurulu'yla faiz oranıyla bu dövizi durdurması mümkün mü yani?
Mümkün değil.
Haksızlık yapılmıyor biraz Naci Bey bu konuda?
Ama oturmuş bir yere görevlerini de yapacak.
Faizi yükseltemeyecek bence.
Yani o Merkez Bankası her şey demek değil tabii.
Tabii.
Bir taraftan hükümetin başka tercihleri varsa bütün düzeni alt üst eden bilmem Merkez Bankası Başkanı'nın yaptığı ayarlamayla işi zapt edemezsin. Veya Merkez Bankası para politikası araçlarını kullanıyor. Öbür taraftan maliye politikası araçları darmadağınsa etkili olmaz zaten. Onun için ekonomide bir koordinasyon kurulu olur. O koordinasyon kurulunda ekonomiyle ilgili tüm birimler yer alır. Ortak politikalar uygularlar. Tek ses gibi politika uygulamaları lazım. Ama benim bulunduğum dönemde Ekonomi Koordinasyon Kurulu Başkanı bendim ama bazen öbür bakanlar aldığımız kararları uygulamıyorlardı tabii. Bir bakanın öbür bakan üzerinde de otoritesi olmadığı için Sayın Başbakanı zorluyordum.
Bu toplantıda başkanlığı siz yapın da alınacak kararları takip edelim diye. Hiç oturtturamadım. Teorik şeyleri sevmez. O pratik. Şurada para var mı şu kadar? Somut mu somut? O parayı kim alacak? Oradan nereye gidecek? O somut şeyler izler. Teorik. Plan. Onun için planlama teşkilatı. Planlama çok soyut geliyordu ona. Somut <laughs> şeylere bakıyor. Binayı görecek. Tamam mı? Paranın harcandığını bilecek. Veya kazanıldığını bilecek. Bunlarla ilgileniyor. Zorluya zorluya sonunda bir koordinasyon kurulu toplantısına oturtturdum.
Bunu başkan olduğunuz için özellikle sordum bu soruyu size.
Oturtturdum. Onda da 15 dakika sonra sen devam et dedi. Kalktı gitti. Çünkü teorik olduğu zaman çok şey geliyor.
Peki ufukta bir ışık görüyor musunuz efendim?
Tatsız susuz geliyor ona. Nasıl?
Yani umudumuzu kaybetmeyelim mi?
Umudumuzu kaybetmeyelim. Biz büyük bir milletiz. Her türlü zorluğu şimdiye kadar aştık. Bundan sonra da aşarız.
Ben umudumu nerede kaybetmedim biliyor musunuz? Kayseri'ye gittiğimde Kayseri'de rahmetli Erbakan'ın yaptığı bir fabrika vardı. Makine sanayi, büyük makine sanayi, dener makine, Taksan.
Evet. Taksan.
Orayı dener makine satın almış ve şu anda muazzam bir hale getirmiş. Yani neredeyse harabeye dönmüş orası, öyle söyleyeyim. Dedim ki bu sanayiciler bu ülkede olduğu sürece Türkiye batmaz. Çünkü biz üreten bir milletiz.
Evet. Genlerimizde var üretmek. Ama bazen politikalar üretim potansiyelimizi eritiyor. O bakımdan en iyisi milletimizin damarlarındaki heyecana